Merhaba arkadaşlar. Tekrardan Saka Sevdası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sene 2022'de aldığım birkaç melezleri paylaşmak istiyorum. Bunları şu an ofisime getirdim. Ofisimde ders alıyorlar. Babalarını dinletmek istemedim. Geçen videomda paylaşmıştım. Evet, burada bulunan 5 kuş da bu senenin sakasından, yeni kuştan alınan yavrulardır. Şöyle sizlerle paylaşayım. Bundan sonraki videolarımda da erkek sakayı eşe nasıl hazırlıyorum, neler kullanıyorum, hangi yemleri veriyorum, hangi vitaminleri veriyorum. Bunları paylaşacağım sizinle. Hepinize şimdiden teşekkürler.